Dün gece işbirlikçi kiracıları sanki bilmiyormuşum gibi mecburiyetten idare etmek durumunda oldum. O kadar paraya ihtiyacım olduğu için dün akşam görüşme yaptık. İşte, işte keyfimde o da bu da. En sonunda dedim ki siz gidin dedim. Sizin orada zaten ne sakladığınız, ne yaptığınız meçhul. Sabah görüyorum ki terki diyar galiba. Geçen yine birisi telefon etmişti. Güya evi satacaktım. Bana yardım etmek için öyle bir saçma sapan bir cümle kullandım. Ben bilmem, beyim bilir dedikten sonra o tip bunların e, kefili hem e, resmini sildi hem daha sonra gelen iki sesli görüşmeyi de dinlemeden terki diyar. Evet, bak ne kadar güzel. Gururlu hanımefendiler lüks arabalarda olabilir. Kıskandığım falan yok da. Şimdi bu ne demek oluyor? Burada bir terörist yuvası vardı demek oluyor. Tam tepemde. Buna kim yol verdi? Ha, kim yol verdi? Bu bahsi tutamayan, ne diyeyim artık? Ya bak, bahsi bile şey nedir? Kibar neyse artık. Ahlaksızlıkta zirve yapan kişi bunları da başıma salmış. İşte dediğim gibi bana göre Allah'a güvenip sığınıp yola çıkınca işler karışabiliyor. Karışmış. <laughs> O kadar başka bir birisi kim bilir, herhalde bakılır zamanı gelince bu üst kata. Duranlar eczane, kaygılı bakışlar, gururlu lüks arabalarda hanımefendiler. Bak bu da biraz surat asık. Gözlediklerim bu. Bunlarla benim bir alakam var mı? Hayır, yok. Bakıyorum yani. Başka çarem olmadığı için. Çarem olsa da bakarım da bu kadar şey değil.